İyi günler, hayırlı cumalar değerli ETV izleyenleri. Bir cuma gününde bir gönül sohbetleri programında siz kıymetli izleyicilerimizle birlikteyiz. Her hafta değişik konu ve konuklarla huzurlarınıza, evlerinize, hanelerinize, iş yerlerinize, hasılı gönüllerinize konuk olmaya çalışıyoruz. Bu hafta çok değerli bir konuğum var. İl vaizimiz Sayın Doktor Celalettin Alkan hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Evet kıymetli hocam, bugün Bakara suresi 30-37. Ayetler bağlamında Hz. Adem aleyhisselam'dan Allahu Teala'nın bizlere ilk insan ve ilk peygamber olarak tanıttığı Hz. Adem aleyhisselam'dan bahsedeceğiz. Tabii ki Bakara suresinde Hz. Adem aleyhisselam'ı Allah Celle Celaluhu bizlere anlatıyor. İlk önce ilk soru olarak 30, 31 ve 32. ayetleri ben zikredeceğim. Daha sonrasında inşallah buna mukabil olarak sorumu sizlere yönlendireceğim.
Tamamdır hocam.
Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar orada bozgunluk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Oysa biz sana hamd ederek daima seni tesbih ve takdis ediyoruz demişler. Allah da ben sizin bilmediğinizi bilirim demişti. 31. ayette Allah Adem'e bütün varlıkların isimlerini öğretti. Sonra onları meleklere göstererek eğer doğru söyleyenler iseniz haydi bana bunların isimlerini bildirin dedi. 32. ayette melekler seni bütün eksikliklerden uzak tutarız. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin dediler. Değerli hocam, bu 30, 31 ve 32. ayetler bağlamında meleklerin durumu ve insanın halife olmasından bize bahseder misiniz?
Evet, Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli hocam, sizin ve kıymetli izleyicilerimizin cuması hayırlı olsun, mübarek olsun. Toplantımız da bu programımız da hayırlara vesile olsun.
Allah razı olsun hocam.
Belirttiğiniz ayetler arasında baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in düzenine, insanın ilk defa sahneye çıktığı ayetler bunlar.
Evet. Evet.
İnsan özelinde, Hazreti Adem özelinde insanın ilk defa bahsinin geçtiği ayet-i kerimeler bunlar. Tabi dikkatimizi çeken bazı hususlar var. Evvela belki bu ayetleri dinleyen birisinin aklına şu soru geliyor olabilir. Melekler dünyaya böyle bir varlık gönderildiğinde onların yeryüzünde fesat ve bozgunculuk çıkaracağını nereden biliyorlardı? Yani bu kendilerine öğretilmiş miydi? Nasıl bunu bilebiliyorlardı böyle bir şey?
Evet.
Diye sorduğumuzda müfessirlerimiz diyorlar ki Bunu şöyle biliyorlardı. Çünkü dünyaya daha önce Allahü Teala şeytan gibi, cin gibi varlıkları yaratıp göndermişti. Melekler de onların durumlarına bakmıştı. Onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkarmışlardı ve kıyas yapmışlardı insanla. Demek ki bu varlık böyle bozgunculuk yapıyorsa insanda böyle bir varlık olabilir diye bir kıyasa gitmişlerdi. Ya da Allahü Teala yaratacağı bu varlığı meleklere tanıtmıştı özellikleriyle. İşte şöyle bir varlıktır, böyle istekleri, arzuları vardır, böyle ihtirasları, hırsları vardır,
Cüzi de olsa bir iradesi vardır.
bir iradesi vardır dediği zaman melekler belki bir akıl yürütmek şeklinde insanın demek ki zararlı bir varlık olduğunu kafalarında, zihinlerinde düşünmüş olabilirler. Ya da insanın bütün yaratılış sahnelerine, safhalarına melekler şahit olmuş olabilirler. Buradan da insanın zarar verecek bir varlık olabileceğini düşünmüş olabilirler. Melekler bu kaygılarında aslına bakarsanız bir manada yanılmamışlardır. Çünkü hakikaten insan dünyaya geldiği zaman çok kötülükler yapmış. Bazı insanlar gözyaşı dökmüş, kan dökmüş, nice karışıklıklara vesile olmuş ama bir açıdan da yanılmışlardır.
Evet.
Çünkü peygamberler gibi, evliyaullah gibi, melek gibi, melekten de üstün pek çok insan bu dünyadan gelmiş ve geçmiştir.
Evet.
İşin bu tarafına istinaden Allahü Teala diyor ki ben bu durumu sizden daha iyi bilirim ve bir halife yaratacağım. Peki halife ne demektir? Bir yöneticinin peşinden gelen yönetici, onun yaptığı işleri yürüten kişi manasında. Bu görevi Allahü Teala bakıyoruz insana veriyor. Çünkü melekte irade yok. Melek ibadet için yaratılmış, kulluk için yaratılmış. Başka bir çizgisinin dışına çıkması gibi bir durum söz konusu değil. Ama insan bu noktada irade sahibi bir varlık olduğu için Allahü Teala bu varlığı halifeliğine layık görmüştür. Tefsirlerimize baktığımızda 8 çeşit melek olduğundan bahsediliyor değerli hocam. Onları zikredelim dilerseniz.
Tabii.
Diyorlar ki birincisi arşı taşıyan meleklerdir. Şimdi bakıyoruz gökyüzüne, semaya. Direksiz bir şekilde ayakta duruyor. Bu nasıl oluyor diye düşündüğümüzde Allahü Teala'nın gücüyle, kudretiyle oluyor. Ve onu tutan meleklerin sayesinde ayakta duruyor. Arşı kuşatıp tesbih eden melekler, büyük melekler, bu dört büyük melek diyebildiğimiz melekler, cennet melekleri, cehennem melekleri, gözeten, koruyan melekler, buna biz hafaza melekleri diyoruz. Yani gün içerisinde yanımızda bulunan, bizi başımıza bir şey gelmesinden koruyan melekler, yazıcı melekler, omuzlarımızda bulunan iyiliği kötülüğü yazan melekler ve son olarak da madde aleminde görevli melekler. Şimdi bu meleklerin çokluğundan hareketle aklımıza şöyle bir şey gelmemeli. Allahü Teala haşa aciz bir varlık mıdır? Kendi işlerini kendisi göremiyor mu? Hayır, bu öyle bir şey değil. Şöyle düşünmemiz lazım. Mesela dünyada bir adam düşünelim.
Etrafında ne kadar çok kalabalık varsa, etrafında ne kadar çok insan ve yardımcı varsa biz şöyle düşünürüz. Demek ki bu adam önemli bir adam.
Evet.
Demek ki bunun makamı yüksek, yüce bir adam diye düşünürüz. Allahü Teala'nın etrafının kalabalık olması da, meleklerin böyle yardımcılarının bulunması da onun zat-ı uluhiyetinin yüceliğini göstermesi içindir. Ve bu varlıklar bildiğiniz gibi ibadet için yaratılmış varlıklardır. Peygamber Efendimiz meleklerin çokluğundan dem vururken şöyle diyor. Gökler yüklerinin ağırlığından inliyor. İnlemeye de hakkı var. Çünkü göklerde ayak basacak kadar her yerde mutlaka secde ve rükû halinde bir melek vardır.
Evet.
Ve dolayısıyla bu varlıkların niçin yaratıldığını da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere böylece öğütlüyor. Yani bu ayetlerde hocam özetleyecek olursak Allahü Teala bir halife yaratacağını evvela meleklerine bildirmiş. Melekler de ona böyle bir mukabelede bulunmuşlar. Yani yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak, bozgunculuk yapacak bir varlık mı yaratacaksın? Biz zaten sana ibadet ediyoruz demişler. Fakat Yüce Rabbimiz ben sizden daha iyi bilirim demiş. Daha iyi bildikleri nelerdir? Biraz sonra önümüzdeki ayetlerde onları da göreceğiz.
Eyvallah. O zaman biz de 31, 32 ve 33. ayetler bağlamında bir soru yönelteceğim ama onun öncesinde bu ayetleri mealen zikredeyim izleyicilerimize. Allah Adem'e bütün varlıkların isimlerini öğretti. Sonra onları meleklere göstererek eğer doğru söyleyenler iseniz haydi bana bunların isimlerini bildirin dedi 31. ayette. 32. ayette ise melekler seni bütün eksikliklerden uzak tutarız. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin dediler. 33. ayette ise Allah Celle Celaluhu şöyle dedi. Ey Adem, onlara bunların isimlerini söyle. Adem meleklere onların isimlerini bildirince Allah size göklerin ve yerin gaybını şüphesiz ki ben bilirim. Yine açığa vurduklarınızı da gizli tuttuklarınızı da ben bilirim demedim mi dedi. Bu ayetler bağlamında Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bahseder misiniz değerli hocam?
Kıymetli hocam, öncelikle Adem ne demektir? Seçkin varlık demek. Safiyullah diye lakabı var. Seçkin demek.
Evet, Adem Safiye.
Bir lakabı da Ebul Beşer. Beşeriyetin babası. İnsanlığın kendisinden türemiş olduğu, çoğalmış olduğu zat. Evet. İlk insan ve ilk peygamber sizin de vurguladığınız gibi. Peki Adem kelimesi nereden gelmiş? Bir görüşe göre el üdme kelimesinden gelmiş. Esmerlik. Rivayetlere göre Hazreti Adem aleyhisselam esmere çalan bir ten rengine sahipmiş. Bundan dolayı el üdmeden gelmiş olabilir diyorlar. Bir diğer görüşe göre tip, örnek, şahsiyet anlamında El edemeden gelmiş olabilir diyorlar. Bir diğer görüşe göre de bir şeyin dış yüzü anlamında edimeden gelmiş olabilir diyorlar. Şimdi Araplar yerin üstünü ifade etmek için edimetül arz derler. Toprağın üzeri. Hazreti Adem'in durumuyla da bunu biz bağdaştırdığımız zaman bu bize mantıklı geliyor. Çünkü sahih bir hadisi şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki Hazreti Adem yaratılırken Allahü Teala yeryüzüne meleklerini görevlendirdi. Melekler dünyanın çeşitli yerlerden topraklar getirdi. O toprakların birleşimiyle Hazreti Adem yaratıldı buyuruyor Peygamber Efendimiz. Şimdi bu kelimenin köküne baktığımız zaman böyle bir bağdaşım söz konusu. Bir diğer açıdan evet bakınız Peygamber Efendimizin de buyurduğu üzere insanın varlığının başlangıcı toprak. Demek ki yani insanların üzerine basıp geçtiği toprak. Demek ki insanın alçak gönüllü olması gerekiyor. Varlığının başlangıcını bilmesi gerekiyor. Kibirden uzak durması gerekiyor. Şairin ifadeleriyle şah oldun ise de kuru toprak değil misin? Bey oldunsa da katreyi napak değil misin? Yani şah oldun, padişah oldun, sultan oldun ama kuru topraktan yaratılmadın mı? Unutuyor musun bunu? Ve yine yeniden kuru toprağa dönmeyecek misin? Evet. Başlangıcın böyle olduğu gibi. Ölüp, çürüyüp, toprak olup yok olmayacak mısın? Manasında. Bey oldunsa da, baş oldunsa da katre-i napak değil misin? Pis bir sudan yaratılmadın mı? Allahü Teala seni işin başlangıcında meniden yaratmadı mı diye bize başlangıcımızı hatırlatıyor. Şimdi değerli hocam bu görüşten hareket edecek olursak aslında şöyle bir husus da var. Peygamber Efendimiz yine insanların karakterlerinin farklı farklı oluşunu da buna bağlamıştır. Yani dünyanın çeşitli yerlerinden topraklar getirilmiş. Hazreti Adem öyle yaratılmış. Düşündüğümüzde bir toprak var kırmızı, bir toprak var beyaz, bir toprak var siyah, birisi var kahverengi. İnsanların karakterlerine baktığımızda da hakikaten böyle. Kimisi var daha kızgın bir karaktere sahip, daha sert bir karaktere sahip.
Evet.
Kimisi var daha yumuşak bir karaktere sahip. Kimisi daha girişken, kimisi daha içine kapanık. İşte bu karakterlerimizin oluşumunun da Peygamber Efendimiz yine bu ilk Hazreti Adem'in yaratılışında o birleştirilen topraktan kaynaklandığını bizlere ifade ediyor. Adem kelimesi ilk önce Edem şeklinde söyleniyormuş. Fakat bu Araplara zor geldiği için Edem, Edem zamanla Adem olmuştur. Burada değerli hocam Hazreti Adem'in ve dolayısıyla insanın ve meleklerin ilk sınavlarının ilimden olduğunu görüyoruz. Bu da çok dikkat çekici bir durumdur. Zira insan bilmekle önde olur. Cahillik kötüdür. Bizim dinimiz daima cehaletle savaşmıştır. Aynı zamanda cehalet zulümle de eşdeğer sayılmıştır. Ha cahilsin ha zalimsin. Bu aynı şeydir. Yani Allahü Teala sana işin başlangıcında Hazreti Adem'e buyurdu ki biz eşyanın isimlerini öğrettik. Bu öğrenme sürecinin devam etmesi gerekmektedir.
Evet.
Dolayısıyla bizim daima kendimizi yenilememiz gerekmektedir. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki, iki günü birbirine denk olan zarardadır.
Ziyandadır.
Bu ne demek? Yani sürekli kendini güncelleyeceksin. Sürekli yeni şeyler öğreneceksin. Bizim dinimiz ilim dinidir, medeniyet dinidir, fen dinidir. Şimdi böyle söylediğimizde aklımıza yalnızca dini ilimlerde gelmesin. Zaten bu dini ilimler, dini olmayan ilimler ayrımı da yeni çıkan bir şeydir. Bizim ulemamızın zihninde dini olan ilim, dini olmayan ilim diye bir ayrım söz konusu değildir. Peki ilim nasıl değerlendirilir bir Müslüman tarafından? Peygamber Efendimiz bize onu öğretmiş. Faydalı ilim, faydasız ilim. Faydalı ilimler bizi ileriye götürecek, ileri taşıyacak ilimler. Faydasız ilimler bizimle alakası olmayan ilimler. Bu bir dedikodu olabilir, başkası hakkındaki bir bilgi olabilir, bir malumat olabilir. Bunlar bizim için faydalı şeyler değil. Bunlardan uzak durmamız lazım. Ama faydalı olan bilgiyi almamız, öğrenmemiz, özellikle mesleki anlamda kendimizi yetiştirmemiz, geliştirmemiz gerekiyor. Bir insan sadece namaza gidip camide ibadet etmez. Sadece oruç tutarak ibadet etmez. Evet. Sadece zekat ibadet değildir. Aynı zamanda insanın işini güzel yapması da ibadettir. İşine saygı duyup işinde ileri gitmesi de ibadettir. Bakınız dinimiz bizden hep bir adım öne gitmemizi, bir adım ileri gitmemizi istiyor. Gerek birey anlamında dolayısıyla ileri gideceğiz. Gerek ailemizi bir adım öne götüreceğiz. Gerek şehrimizi, ülkemizi, gerekse de Müslümanları ileri götürecek şeyleri daima biz öğreneceğiz.
Evet.
İlim, kendisinde ilim olan insanlar daima öndedir ve daima kazanırlar. Dünyada bu şekildedir. Yani bakarsınız insanlar ilmi olan insanın peşinden giderler. Onu dinlemek isterler. Ya da bir örnek verelim. Sanayide bakarsınız bir dükkanın önünde hiç araba yok. Bir dükkanın önünde kuyruk olmuş arabalar. Niçin? Çünkü bu taraftaki kendisini geliştiriyor, mesleğine saygı duyuyor, insanların problemlerini çözüyor. İnsanlar o tarafa gidiyor. O işin ilmi onda var.
Tabii.
Dolayısıyla. Şimdi bir insan mesleğini yaparken, dükkanını açarken ben işimi güzel yapacağım ve gelen Müslümanları geri çevirmeyeceğim. Onların işlerini göreceğim diyerek yaparsa mesleğini, dükkanını kapatana kadar ibadet halindedir. İbadet yapıyormuş gibidir.
Evet.
Çünkü tersini düşünelim değerli hocam. Çok büyük bir zahmettir. Gidiyorsunuz, sanayiden devam edelim. Bir dükkana gidiyorsunuz, arabayı çekiyorsunuz, gösteriyorsunuz. Adam dolanıyor etrafında, sizin probleminizi çözemiyor. Başka bir yere gönderiyor.
Evet.
Başka bir yere, başka bir yere derken başka bir şehre gidiyorsunuz. Doktorlar da bu şekilde. Doktora gidiyorsunuz. Sizin şifanızı bulamıyor. Başka bir yere gönderiyor. Siz bu sefer büyük bir zahmet çekiyorsunuz. İşte bu zahmetin olmaması için insanın kendisini geliştirmesi, daima kendisini güncellemesi gerekiyor. Burada çektiği çile, fedakarlık da kendisi için sadaka olur. Bunu da bilmesi gerekiyor. Bizim ulemamız burada büyük çileler çekmiş. İmam Buhari Hazretleri El Camiu Sahih oluştururken, Kur'an-ı Kerim'den sonraki en güvenilir eseri oluştururken 14.000 kilometre mesafe yol yürümüş. Daha önce de değinmiştik. 7 tane 8 tane Türkiye kadar yer ediyor o dönemin şartlarında. Yani düşündüğümüz zaman bu da bize Dinimizin ilme ne kadar önem verdiğini gösteriyor değerli hocam.
Eyvallah.
Özetle bu şekilde ifade edebiliriz.
Eyvallah. Değerli hocam, 34. ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Hani meleklere Adem için saygı ile eğilin demiştik de İblis hariç bütün melekler hemen saygı ile eğilmişler. İblis bundan kaçınmış, büyüklük taslamış ve kafirlerden olmuştu. Şimdi bu 34. ayet ışığında meleklerin secde etmesi ne demektir değerli hocam?
Şimdi secde bildiğiniz gibi yüzümüzü, alnımızı, burnumuzu, ayaklarımızı, dizlerimizi yere koymak suretiyle, ellerimizi yere koymak suretiyle yapmış olduğumuz şeye diyoruz. Bu değerli hocam sadece Allah'a yapılır. Başka hiç kimseye böyle bir secde yapılmaz. Önünde kapanılmaz. Peki buradaki secdeden maksat nedir? Buradaki secdeden maksat saygıdır. Neye saygı duyuyor melekler? Neye saygı duymaları isteniyor? İşte az önce Allahü Teala eşyanın isimlerini Hazreti Adem'e öğretti ya. Artık Hazreti Adem bilgi olarak, ilim olarak onlardan öne geçti. Dolayısıyla ilme, bilgiye saygı duyulması gerektiğini ifade etmek için Allahü Teala onlardan böyle bir saygı göstergesi bekledi.
Evet.
Melekler secde ettiler fakat iblis secde etmedi. Bu ifadeden de bazen aklımıza şöyle bir şey geliyor. Acaba iblis de meleklerden miydi? Hatta bazıları biraz da böyle romantik bir sos katarak şöyle bir anlatım yapıyorlar. Bak işte iblis bile meleklerdendi. O bile şaşırdı, secde etmedi, yolunu şaşırdı, hata etti vesaire şeyler söylüyorlar. Bu doğru bir kurgu mudur? Yanlış bir kurgu mudur? Bakalım. Şimdi Yüce Rabbimiz Kehf suresi 50. ayet-i kerimede Kâne minel cinni fefeseka an emir Rabbi buyuruyor. O iblis cinlerdendi, Rabbinin emrinden de yüz çevirdi. Dolayısıyla cinlerden olduğu ifade ediliyor.
Evet.
Peki buradaki iblis hariç melekler secde ettiler ifadesi nasıl anlaşılmalı? Yani sanki iblis de meleklerden gibi, o topluluğa ait gibi bir varlık gibi ifade ediliyor burada. Değerli hocam burada huruf istisnai munkatı var. İstisnai munkatı ne demektir? Bir toplulukla beraber bulunan fakat onların cinsinden olmayan varlıkları ayırmak için yapılan istisnaya istisnai munkatı diyoruz. Bir örnek verecek olursak, koyun sürüsü geldi ancak çoban gelmedi dediğimiz zaman çoban koyun sürüsüne dahil değildir.
Evet. He.
Onların cinsinden, onların ırkından farklı bir varlıktır. O insandır, onlar koyundur.
Cins farklı var.
Bunu anlıyoruz. Burada dolayısıyla istisnai munkatı vardır. Meleklerle birlikte zikredilmesi onlarla birlikte olduğunu ifade etmek için değil, aksine onlardan ayrı olduğunu ifade etmek için yapılan bir ifadedir. Bir diğer husus da değerli hocam gördüğünüz gibi ilk kibirlenen, ilk böbürlenen varlık İblis olmuştur.
İblis.
Büyüklerimiz demişler ki irtikai kadr için lazım tevazu Adem'e, şemsi gör kim sayesin salmış ayaklar altına. Yani eğer değerinin yücelmesini, yükselmesini istiyorsan tevazu sahibi ol, alçak gönüllü ol.
Görmüyor musun güneşi? Işınlarını insanların ayaklarının altına sermiş. Allahü Teala bu fedakarlığından, alçak gönlünden dolayı onu tutmuş gökyüzüne koymuş. Yüce bir makama koymuş. Sen de böyle bir yerde olmak istiyorsan sen de alçak gönüllü olacaksın.
Evet.
Dolayısıyla bize dinimizin öğrettiği şey değerli hocam, İnsan ne kadar alçak gönüllü olursa o kadar yükselir. Ne kadar kibirli, gururlu olursa o kadar alçalır. Bunu da bilmek gerekiyor.
Evet. Değerli hocam şimdi 35, 36 ve 37. ayetler, son ayetlerimizi zikredeceğim. Onun bağlamında da sorumu yönelteceğim. Değerli izleyicilerimiz, Allah Celle Celaluhu Bakara Suresi 35. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. De ki ey Adem, sen ve eşin cennete yerleşin. Orada dilediğiniz gibi bol bol yiyin ama şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. 36. ayeti kerimede derken şeytan ayaklarını oradan kaydırdı, onları içinde bulundukları konumdan çıkardı. Bunun üzerine biz de birbirinize düşman olarak inin. Sizin için yeryüzünde belirli bir süre barınak ve yararlanma vardır dedik. 37. ayeti kerimede derken Adem vahiy yoluyla Rabbinden bir takım kelimeler aldı. Onlarla amel edip Rabbine yalvardı. O da bunun üzerine tövbesini kabul etti. Şüphesiz o tövbeleri çok kabul edendir ve çok bağışlayandır. Değerli hocam, bu ayetler arasında şeytan ve insanın durumundan bahseder misiniz?
Şimdi burada kıymetli hocam, Hazreti Adem babamız, Hazreti Havva annemizle birlikte cennette bulunuyordu.
Evet.
Havva canlılığın kendisinde bulunduğu varlık demek. Yaşayan demek, canlı olan demek. Bu ismi Hazreti Adem babamız ona vermiş. İnsanlık çünkü ondan türediği için canlılık olan varlık anlamında Havva demiş. Hazreti Adem'le Hazreti Havva annemiz cennetteyken şeytan kendilerine sokuluyor. Yasaklanan ağaca onları yaklaştırıyor. Bildiğimiz hadise bizim ilk hikayemiz bu şekilde.
Evet.
Ve onlar bu yaptıkları hatadan sonra cennetten çıkarılıyorlar. Ve bakınız Hazreti Adem aleyhisselam Serendip adasına, bugün Sri Lanka denilen yere, Hazreti Havva da Etiyopya ya da Cidde tarafına gönderiliyor. Birbirlerinden ayrılıyorlar. Ve 200 sene boyunca ayrı kalıyorlar. Hazreti Adem bir taraftan, Hazreti Havva bir taraftan tevbe ediyorlar. En sonunda da Hazreti Adem'in tevbesinin kabul edilmesiyle Allahü Teala diyor ki şimdi git bir hac yap. Hacca gidiyor Hazreti Adem. Orada Arafat'ta Hazreti Havva ile yeniden buluşuyorlar. Arafat'ta zaten Arefe'den gelmiş. Tanımak, bilmek, tanışmak, bilişmek anlamında, buluşmak anlamında. Onların buluştukları yere de Arafat denmiş değerli hocam. Şimdi baktığınızda Hazreti Adem'in Küçük bir hatası çok büyük sonuçlar doğurmuş. Buradan şu hatırımıza gelmeli. Artık yavaş yavaş sözlerimizin de sonuna yaklaşırken şu bizim zihinlerimize, hatırımıza gelmeli.
Buyurun.
Demek ki bazen büyük insanlar işledikleri küçük hatalardan dolayı büyük bedeller ödeyebilirler.
Tabii.
Mesela bir komutanı düşünelim. Onun bir anlık gafleti bütün bir ordunun yok olmasına sebep olur.
Evet.
Bundan dolayı küçük bir hata yapsa bile çok büyük cezalandırılır. Ya kellesiyle öder onu, ya rütbesiyle öder. Hazreti Adem de büyük bir insan, ilk insan, ilk peygamber. Küçük bir hata yapmış olsa bile büyük bir şekilde cezalandırılmış ve cennetten çıkarılmakla bunu ödemiştir değerli hocam.
Ve tüm insanlığa örnek teşkil etmiştir. Onun bu cezalandırılması değil mi?
Evet, aynı zamanda yine Hazreti Adem'de kendimize çıkarmamız gereken dersler, insanın arzuları, istekleri, hırsları vardır.
Evet.
Ve şunu unutmamamız lazım ki dünya imtihanında hepimizin yasaklanmış bir ağacı vardır.
Evet.
Yani kendisine çok zaaf duyduğumuz şey. Nefsimize karşı nefsimize yenildiğimiz şey. O bizim yasak ağacımızdır. İçimizde onu kontrol etmeliyiz, onu bulmalıyız. Onunla savaşmalıyız. Bu kimisi için karşı cins olur, zina olur. Bu noktada insan kendisine engel olmaz.
Para olur, makam olur, mevki olur.
Kimisi için para olur, makam mevki olur, dünyalık olur. Kimisi için yalan olur, dedikodu olur, dilini tutamaz. Kimisinde öyledir yani. Konuşmanın şehvetine kendisini kaptırır, susamaz.
Evet.
Bu da olabilir. İnsanın kendisini bu manada bir gözden geçirmesi lazım. Ve ondan sonra da hatalarından dönmesi lazım. Zira Hazreti Adem babamız o şekilde yapmış. Peygamber Efendimizin ifadesiyle de kullu beni Adem'e hattaun hayrul hattaine tevvabun. Adem oğullarının hepsi hatalıdır. Hata etmeye müsaittir. Ama hatasından dönenler en hayırlılarıdır. Hazreti Adem de Allahü Teala'ya yalvarmış. Bana beni affettirecek sözler öğret ya Rabbi demiş. O da bazı kelimeler onu öğretmiş. Bunlarla tövbe edince affedilmiş. Demek bizim de öyle yapmamız lazım. Bir hataya düştüğümüz zaman onda ısrar etmemek.
İnsanı aslında değerli kılan bir yönü de o değil mi? Hani tövbeleriniz, dualarınız olmasa size ne diye değer vereyim?
Evet hocam. Evet.
Demek ki
Yani zaman zaman şaşırması, yanılması ama gidecek kapısını unutmaması.
evet.
Bu çok önemli bir şeydir.
Evet. Tövbe kapısı.
Tövbe kapısının da daima aynı zamanda açık olduğunu görüyoruz. Bu ilk insanın hatasında Rabbimiz onu vurguluyor. Evet hata yaptılar ama Allah tövbeleri çok kabul edendir. Bu kapı bize de açıktır. Hatamızda ısrar etmek doğru bir şey değildir dolayısıyla. Bir diğer husus, ne zaman şeytan bize gelse, sataşsa, bize vesvese vermeye çalışsa bizim hemen Rabbimize sığınmamız gerekiyor. Ayet-i kerimede de zaten o ifade ediliyor.
Evet.
Allah'ın o has kulları kendilerine şeytan vesvese vermeye kalktığı zaman hemen Allah'a sığınırlar buyruluyor değerli hocam. Bir diğer konu, Demek ki ayak kaydırmak şeytanın işidir. Ayak kaydırmak, çekememek, arkadan dolanmak, iş çevirmek şeytanın işidir. İnsana yaraşmayan bir şeydir. Gördüğünüz gibi şeytan insanın ulaşabileceği en yüce makamdan, cennetten insanın ayağını kaydırarak onu oradan çıkartmıştır. Ama insana bu yaraşmaz. Bu şeytanlıktır. Dostumuza karşı, bir makamı mevkiye gelen insanlara karşı eğer böyle bir tutum içerisindeysek ondan vazgeçmemiz lazım. Şair ne kadar güzel bize ifade ediyor. Hareket tarzımızı öğretiyor. Ne zillet vermeye ragıp ne devlet hahımız vardır. Ko gayrı gayra yar olsun bizim Allah'ımız vardır. Yani isteriz ki hiç kimsenin alçalmasını istemeyiz. Herkesin yükselmesini isteriz. Müslüman böyle ister. Kendimiz için istediğimiz bir makam, bir mevki de yoktur. Verilirse eyvallah ama kendimiz oralara gelebilmek için çeşitli yalan yanlış yollara girmeyiz. Allah'ın haram saydıklarını çiğnemeyiz bir yerlere ulaşabilmek için. Bu bir Müslümana yakışmaz.
Evet.
Ko gayrı gayra yar olsun. Bizim Allah'ımız vardır. Allah'a dayandık, Allah'a güvendik. Bu şekilde yaşaması lazım bir Müslümanın da değerli hocam. Son olarak da şunu bilmek gerekiyor. İslam'da asli günah diye bir şey yoktur. Hristiyanlıkta vardır. Ne demek asli günah? Hazreti Adem bu hatayı işlemiş. Bu hatasından dolayı cennetten çıkarılmış. Dolayısıyla bütün bir insanlık suçludur. Bu anlayışa asli günah anlayışı diyoruz. Peki nasıl biz bundan temizleneceğiz? Diyorlar ki Hazreti İsa kendisini feda etti, çarmıha gerildi, öldürüldü ve bu şekilde herkesin günahını sırtına yüklendi. Herkes bu şekilde bağışlandı. Yani Hristiyan olursanız, vaftiz suyuyla yıkanırsanız affedilirsiniz diyorlar. Ama bizim dinimizde böyle bir anlayış söz konusu değildir. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Hiç kimse başkasının yükünü yüklenmez. Korkun o günden ki ne babanın oğula ne oğlun babasına faydası vardır. İfadesinden de yine onu anlıyoruz. Herkesin günahı kendi sırtında olacaktır. Bizim anlayışımız bu şekildedir değerli hocam. Eğer böyle bir yanılgı içerisindeysek de onu da düzeltmemiz gerekiyor diye ifade etmiş olalım.
Eyvallah. Eyvallah. Hocam çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza gönlünüze sağlık. Evet. Değerli ETV izleyenleri, gönül sohbetlerinde bir programın daha sonuna geldik. Bugünkü program konuğumuz İl Vaizimiz Sayın Doktor Celalettin Alkan hocamızdı. Bakara suresinin 30 ila 37. ayetleri kapsamında Hz. Adem Aleyhisselam'dan ilk insan ve ilk peygamber olarak bizlere tanıtılan Hz. Adem Aleyhisselam'dan bahsettik. Müstefit olduk. Rabbim inşallah hocamızla başka bir programda yine başka başka konularla buluşmayı bizlere nasip eylesin diyelim.
Amin.
Ben Nazmi Merter konuğum adına, yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına hepinize güzel bir cuma günü geçirmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın diyorum.